Ben şu an 25 yaşındayım. Bundan 10 yıl önce 15 yaşındayken bel fıtığı ameliyatı oldum. Düşük ayaktı benim ameliyatım sebebi. Bir 10 yıl içinde pek ağrılarım olmadı. Fakat son 6-7 aydır şiddetli şekilde ağrı çekiyordum. Bir ay önce MR çekindim ve patlamış büyük bir fıtıkla karşılaştım. Daha sonra araştırmalarımız sonucunda Derya Hocam'la yollarımız kesişti. Beni ameliyat olmaktan kurtardı. Ön fizik muayeneden sonra beraber tedavi başlangıcımız devam etti. Bir bant tedavisi uyguladı bana. Bant tedavisinden sonra ağrılarım yavaş yavaş azalmaya başladı ve ani hareketler yapmadım. Derya hocamın işte yataktan kalkarken dönmem nasıl gerektiğini anlattı ve bunların hepsine uydum birebir. Bugün de proloterapi uygulaması oldu ve ben iğneden aşırı korkan birisiyken <laughs> Derya hocamın o güzel elleri hiç acıtmadı canımı. <laughs> Çok şükür daha iyiyim.
Peki bu bir ayınız nasıl geçti banttan sonra?
Bir ay, ilk bir hafta hafif ağrılarım vardı. Ağrı kesici kullandım. Daha sonrasında yavaş yavaş ağrılarım geçtiği için ağrı kesici tamamen bıraktım. Bir 10-15 gündür hiç ağrı kesici kullanmıyorum. Genel ihtiyaçlarımı çok güzel karşılayabiliyorum. Gelmek isteyenlerin herkesi tedavi olmasını isterim. <laughs> Çok güzel bir ortam, çok güler yüzlü. Hemşire hanımlar da öyle. Derya Hocam da çok güzel.
Sağ olun, teşekkürler.
Ne demek?
Bugün proloterapi yaptık. Bir ay sonra kontrol edeceğiz. Muhtemelen bir daha hani enjeksiyonuna ihtiyacınız olmayacak ama egzersize başladık. Gene de sizi kontrol edeceğiz.
Evet. Öncelikle hastalığımızın geçmesine inanmamız gerekiyor.
Evet.
Motive bir şekilde gelip, motive bir şekilde gidiyoruz. Her şey güzel oluyor. Bence gelin.
<laughs> Teşekkürler.
<laughs> Güzel. Rica ederim.
Şifa olsun inşallah.
Teşekkür. İnşallah.